Merhabalar, ben Murat Kurtuluş. Değerli izleyicilerim, bugün çok önemli bir konuyu sizlerle paylaşacağım. Strateji. Strateji ne demek ve nasıl oluşur? Bunları konuşacağız. Umarım yararlı olacak sizlere. Hadi başlayalım, zaman kaybetmeyelim. Değerli izleyicilerim merhabalar. Çok çok daha önemli bir strateji planlaması yapmak gerekiyor. Yani stratejik bir düşünce tarzıyla kendimize bir planlama yapmamız gerekiyor. İster kamuda çalışalım, ister özel sektörün bir takım farklı alanlarına kayalım, ister kendimizi bir geoteknik firmasının içerisinde bulunup kendimizi bulup orada inşaat mühendisliği kavramını, desteklerini yapan bir mühendis olarak bulalım. İster kendi işimizin içerisinde olalım. Bütün bunlar hepsi çok değerli ama bu değerli adımların hepsinin de bir planlamayla, bir aralara dair, aralarda hareketlenecek bir takım yeni kaymalarla anlam bulacağını söylemek istiyorum. Yani daha basitçe anlatmak gerekirse ben örneğin işte kamu sektöründe çalışmaya başladım. Kamu sektöründe mühendis oldum ve kafamda şöyle bir düşünce var. Ya ben işte Erzurum'a gideceğim veya Konya'ya gideceğim. Orada biraz acemiliğimi atacağım. Bu acemiliği attıktan sonra ilk birkaç yıl mevzuatın, birim fiyatların, ihale kanunlarının bir takım içeriklerine hakim olacağım. Bu hakimiyetimi ek faaliyetlerle destekleyeceğim. Bu ek faaliyetlerimde bana başlayacağım müteahhitlik hizmetlerinde taşeron olarak başlamam durumunda bana katkı sağlayacaktır. Onun için ben hem bu 2-3 senemi, 4 senemi mevzuatı kavramakla ilgili bir takım önemli hususları anlamakla ilgili geçireyim. Ondan sonra örnek Konya benim zaten memleketim. Hemen orada potansiyel işlere bakarak dışarıda olan bir meslektaşımla veya bir sınıf arkadaşımla birlikte o henüz kamu sektöründe giriş yapmadı. O kamu sektörüne girmek yerine kendi şirketini kurdu. O şirkette bir takım gelişmelere doğru ilerleyecek. Ben de kamuda bilgi birikimimi biraz bir yerlere getireceğim.
Ondan sonra o arkadaşımla evleneceğim ve yola devam edeceğim. Bu basitçe bir strateji planlaması. Sonra bir başka seçenekte ben özel sektörde, şantiyelerde işe başladım. Muhtelif şantiyeleri ziyaret ediyorum. Oralarda çalışıyorum. Bir sene, 2 sene, 3 sene çalışacağım. O çalışmamın, o performansımın veya o faaliyetlerimin arkasından başlayacağım şirket biraz küçük şirket olsa da o şirketin içerisinde öyle insanlar var ki onlar sayesinde ben şu dernekte, şu sosyal sivil toplum kuruluşunda faaliyetlerde bulunmayı tercih edeceğim. Yani o yapının, o şirketin sayesinde ben o sivil toplum örgütüne üye olacağım. O sivil toplum örgütüne üye olarak da kendimi orada makul bir süre tanıtacağım ve bu tanıtımla da kendimi yıllık cirosu 10 milyon dolar olan bir şirketten 350 milyon dolarlık olan bir şirkete atacağım profesyonel olarak. Şimdi bu bir başlangıç stratejisidir. Yani şu değildir. Ya ben bir başlayayım, maaşımı pazarlık ettim, anlaştım, çalışacağım. İyi kötü işte bir de altıma araba veriyorlar. Altımdaki arabayla da rahat ederim. Yatakhanem var, işte misafirhanede kalacağım. Sadece olay bu değil. Yani sadece bir başlangıç işi olarak ben iyi bir koşulda anlaştım. Profesyonelliğin getirdiği kişilik, özlük haklarımı konuştum. Ben tatmin oldum. Tamam, ben gideyim çalışayım. Peki git çalış. O çalışma süresi ne kadar olacak? Ne kadar işim olursa mı? Yoksa hayır, ben burada başlayacağım. Bu başlangıç beni birkaç sene sonra şuralardan şuralara taşıyacak. İşte ne bileyim, ben o çalışmalarım sırasında Konya'yı örnek aldığımız için söylüyorum. Konya'daki bir takım büyük şirketlerle tanışacağım ve oralarda benim gibi lisan bilen, benim gibi mevzuatı takip eden, uluslararası bağlantıları olan mühendislere bazen farklı tekliflerle de geliyorlar. İşte ne bileyim, oralarda küçük hissedar olabilme imkanım olabilir. Çünkü benim o vasıflarım belki %5, %6, %7, %8 gibi bir takım ortaklıkların ortaklık anlamında bana tekliflerin gelmesinin kapısını açacak. Yani bunları o kadar çok örnekleri arttırabilirim ki ama gerek görmüyorum. Sadece şunun altını çizmek istiyorum. Başlangıçta bir işe başladığınız zaman gelişmek, bireysel gelişmek, mesleki anlamda gelişmek, bunların hedeflerini ortaya koyduktan sonra sizin bu iş yerinde kendinize nasıl bir başlangıç aşaması yaratmak istediğinizi de zihninizde, hedefinizde tutacaksınız. Her alanda böyle olmak durumunda olmak, her alanda böyle olmak çok önemli bir takım adımları da peşi sıra getirecektir. Mesela ben bunu kendimden örnek verirsem yapamadım. Çünkü ben iş bulmuş olmayı, işe başlamış olmayı yeterli buldum. Ve 11 sene hiç ayrılmadan Doğu ve Güneydoğu Anadolu hizmet şantiyelerde çalıştım. Şimdi düşünüyorum, ya 11 sene yerine 5 sene, 6 sene, 4 sene, ne bileyim 7 sene çalışmış olmak bana göre yeterliydi. Ben orada işte yaşım da daha makul bir seviyedeyken şöyle bir başlangıç yapacak şekilde bir adım atabilirdim. Çalışırken, para kazanırken, mesleki ve bireysel olarak kendinizi geliştirirken belirlemiş olduğunuz yol haritasını da kafanızda, kağıtta veya ne derseniz deyin planlamanız çok çok önemli. Ben bunun çok önemli bir şey olduğunu düşünüyorum. Bu planlamayı yaparsanız nereye, hangi anlamda adım atacağınızı da biliyorsunuz demektir. Bu şunun gibi bir şey. Yani ben bir işçi olarak Suudi Arabistan'a gideceğim. Orada 4 sene, 5 sene çalışacağım. Döviz bazlı para kazanacağım. Gelip Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de bir ev alacağım demekle aynı şey aslında. Yani neden oraya gittiğinizi biliyorsunuz. Neden bir yurt dışı şantiyesinde çalıştığınızı veya yurt dışı hizmetinde bulunduğunuzu biliyorsunuz. Biraz kapitaliniz olsun, biraz para biriktireyim. Ondan sonra geleyim bir ev alayım. Ben Türkiye'de 20 sene, 25 sene çalışırsam bir ev alabiliyorum diyerek yola çıkıyorsunuz. Yani amaçsız bir adım atmıyorsunuz. Aynen bu örnekte olduğu gibi kendi yol haritanızda belirlemiş olduğunuz adımın da sizin tarafınızdan şekillendirilmiş bir amacı olmalı. Ana amaçlar tecrübe kazanmak, gelişmek, işte ilerlemek, çevre genişlemek ve ondan sonra şunu yapmak, bundan sonra bunu yapmak. Bunlar o kadar önemli ki, örnek, bir başka örnek daha vermek gerekirse, işte ben Boğaziçi Üniversitesi'ni bitirdim veya Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ni bitirdim. Ama İngilizce bilgim, İngilizceyi konuşma tarzım akıcı olabilmesi için şu şirkette işte bir Galler'de bir iş aldılar ve ben orada Galler'e giderek Galler'de veya işte İskoçya'da veya İngiltere'nin bir yerinde veya işte İngilizceyi çok Net konuşabileceğim ve İngilizce iş yapacağım bir yere transfer olarak orada 2-3 sene sanki bir dil okuluna gitmiş gibi, bir İngilizce eğitim almaya gitmiş gibi Boğaziçi Üniversitesi'nde, ODTÜ'de, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde veya işte ne bileyim Marmara Üniversitesi'nde almış olduğum eğitimin, İngilizce eğitimin Bilkent Üniversitesi'nde inşaat yok ama hani böyle bir takım üniversitelerde almış olduğum İngilizce eğitimi orada pratik yaparak akıcı hale getireceğim. Hem para kazanacağım, hem tecrübe edineceğim, hem yabancı dilimi geliştireceğim. Ondan sonra daha cesur, daha özgüvenli olarak bu işin içerisinde bulunacağım. Veya ben İngilizce eğitim veren bir üniversiteyi bitirmedim. Sadece okul sırasında bireysel olarak, bireysel çalışmalarımla, bireysel çabamla İngilizcemi belli bir seviyeye getirdim. Ama şimdi henüz onu kullanabilme imkanı bulmadım. İşte böyle bir yurt dışı şantiyesinde bunu kullanarak, bunu detaylandırarak, pratik yaparak bundan sonraki adımları İngilizcemi rahatlıkla gündeme getirebilecek bir seviyeye çıkmış olacağım. Bu da bir strateji. Mesela ben en son anlattığım örnekte olduğu gibi İngilizce eğitim veren bir okulu bitirmedim. Ben Gazi Üniversitesi İnşaat Fakültesi mezunuyum. Ama şunu biliyordum. İngilizce eğitim, İngilizceyi tam öğrenmeden, İngilizceyi işimi yönetecek kadar öğrenmeden ilerleme şansım yok. Bu nedenle ben burada hiçbir zaman İngilizceyi başıboş üvey evlat gibi bırakmadım. Ama bu stratejiyi uygulamadım. Sadece çalışarak, sadece hayatımı ikame ederek o süreci sürdürüyor olmamın bana karlı bir nokta olduğunu planladım. Halbuki daha farklı düşünebilirdim. Bu dediğim gibi düşünüp, bu dediğim gibi değerlendirip, örneğin 11 yıl Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde çalışmak yerine 5 yıl çalışıp ondan sonra Libya'ya gidip, o dönemler Libya çok önemliydi. Libya'da bayağı bir müteahhitlik hizmetleri vardı. O tecrübeyle Libya'ya gidip hem yabancı dilimi kullanabilirdim, hem daha fazla para kazanabilirdim, hem bir takım farklı adımlara atabilmemin yolu açılırdı. Ama ben bunu yapmadım. Bunu yapmam daha doğru olurmuş. Dolayısıyla genç arkadaşlarıma, genç izleyicilerime şunu çok öneriyorum. Yani tabii ki tecrübe, tabii ki deneyim ölünceye kadar devam edecek. Bunun bir alternatifi yok. Ölünceye kadar deneyim kazanacağız. Hem meslekte hem hayatta. Ama %100 olmasa bile olabildiğince makul bir planlama, makul bir stratejiyle hayatın, mesleğimin içerisine dalmak, mesleğimin içerisinde bir takım varyasyonları önceden kestirebilecek bir stratejik düşünce içerisinde olmam beni çok güçlü kılacaktır. Bunu çok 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 önemsiyorum. Bu nedenle attığımız hiçbir adımı, attığımız Yaptığımız hiçbir anlaşmayı hayatımı ikame edecek bir anlaşma olarak sadece görmemek lazım. Eğer ben bir kariyer planlaması içerisindeysem, ben bir yol haritamın içerisine dalmışsam, benim atacağım her adımda o yol haritamın sonunda benim kendimi görmek istediğim yerde bana bir payanda, bana bir mesnet olabilecek, bir katkı sağlayabilecek bir adım olmalı. Bunu yaratabilecek bir planlamanın içerisinde olmam lazım. Satranç oynarken, ne bileyim bridge oynarken hamlelerimi nasıl önceden planlıyorsam aslında bir kariyer planlaması, kariyer yol haritasında da adımlarımın ne olacağını önceden düşünebiliyor olmak ve olabildiğince bunu planlamış olmak benim açımdan hayati derecede önem sahibi. Nasıl ki satrançta her hamle, düşündüğüm her hamle karşıdakinin hamlesiyle zenginlik kazanabiliyor veya o başarılı olmuyor. Ama ben o hamleyi planlıyorum. O hamleyi atacağım ikinci adımın ne olacağını planlayarak kendime, üzerime düşen görevi yapıyorum. Ve en azından %50 %50 veya %60 %40 bir seçenekle ilerlemenin, satrancı kazanmanın veya oynadığım başka bir akıl oyununu sonuçlandırmanın adımlarını atıyorum. İş hayatında da böyle. Belki özel hayatta da böyle. Her zaman bir stratejinin içerisinde olmanın çok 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 önemi var. Hani bizim meslekte şöyle bir laf vardır. En kötü program programsızlıktan iyidir diye. Bunu o kadar önemsiyorum ki her program başarıyla sonuçlanacak, her strateji mutlaka hedefine varacak demek değildir. Ama stratejiyi veyahut da insan ilişkilerinin içerisindeki frekansı yakalamak, ona göre davranmak, ona göre yine Türkçedeki bir tabirle nabza göre şerbet vermek, hepsi bizi ileride bir yerlere taşıyacak adımlardır. Bu nedenle bu konunun bizim kariyer basamaklarımızda, kariyerimizle ilgili adımlarda önemli destekler yaratacağını yılların geçmesiyle birlikte çok daha iyi anlayacağız. Ama ne kadar iyi stratejimiz olursa olsun, ne kadar doğru yaklaşımlarımız olursa olsun, bize göre her zaman stratejimizin %100 gerçekleşebilmesinin garantisinin olmadığını bilerek yola çıkmam lazım. Artı İlk programımızdı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Onun da linkini aşağıya koyarız. Öngöremedikleriniz, planlayamadıklarınız her zaman olabilir. Bu nedenle bu anlamda sizin stratejiyi belirliyor olmanız, yol haritanızın detaylarını her safhada inceliyor olmanız %100 sonuç alacağınız anlamına gelmeyecektir. Ama yola çıkarken çok büyük bir avantajı da yakalayacağınızın kesin olduğunu söylemek isterim değerli izleyicilerim. Bugünün konusunu bu şekilde burada kapatmak istiyorum. Umarım strateji planlamasının, bir stratejiyle yola çıkmış olmanın ne demek olduğuna dair bir fikir verebilmişimdir sizlere, siz değerli izleyicilerime. Bir sonraki programda görüşmeyi umut ederken kanalıma abone olmanız konusundaki hatırlatmayı izin verirseniz tekrar yapmak istiyorum. Eğer programı beğendiyseniz lütfen like tuşuna, beğen tuşuna basınız ve abone olmayı ihmal etmeyiniz. Sizin aboneliklerinizle, sizin beğenilerinizle kanalımızı yaşatmak en büyük hedefimiz. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Hoşça kalınız.